Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan Altta Kalanın Canı Çıksın'la karşınızdayım beyler. Nasılsınız? Umarım keyifli her zamanki gibi bin kaçtığındadır dostlarım. Bugün ne yapacağız? Altta kalan transitleri var, arabaları üst üste geçireceğiz. Şöyle diyeyim, şimdi bir transit yapmıştım ben ama eski transit yapmıştım. Eski model transit yapmıştım. Bu sefer yeni model bir transit yapacağım. Bir tane transitle başlayacağım. Buradan gideceğim başka bir transite, onun altına üste koyacağım. Ona gideceğim başka bir transitte üst üste koya koya kapakta gördüğünüz işi yapacağım. Fakat şöyle bir değişiklik var. Bu sefer haritayı farklı yaptım. Ya baktım 4 bölüm 5 bölüm yapmışız. 5 bölümde aynı haritada yapmışız. Ve en sonki bölümün de yorumlarında şunu gördüm. Abi farklı bir harita dener misin dedim. O zaman ben de dedim ki madem bu kadar istek var farklı bir harita yapayım dedim. Değişik bir haritadayız, bakalım ne olacak diyorum. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Transitle gidiyorum. Agam bu bölümü seviyorum ben ya. Gerçekten güzel, eğlenceli. Umarım sizler de seversiniz diyorum. Hadi bakayım başlayalım aga. Ulan transit. Lan ilk geldiğin gün ne kadar güzel senin göstergen yavaş yavaş gitti ya. Neyse gidelim bakalım neler olacak. İlk bu transite başlıyor, sonra diğer transite gideceğiz. Abi biraz sıkıntılı olacak gibi ya. <laughs> Transit zaten yani biraz sorunlu bir araba bu sefer, yani biraz sorun dedim şöyle, güçlü bir araba. Tamam, çok güçlü bir araba ama direksiyonu çok sert, gerçekten çok sert. Bakın neler yaşatacak bana, ben de merak ediyorum. İnşallah fazla sorun yaşatmaz. Hadi bakayım. Şimdi ilk aracımız hemen burada zaten, ilk tuzak, yani fazla uzağa koymuyorum. İlk araba kolay olsun diye. Sonrakiler yavaş yavaş biraz biraz uzaklaşacaklar. Ya 5 tane araba var da 5 arabaya kadar taşıyabilir miyiz? O biraz sıkıntı. Çünkü zor abi ya. 5 araba çok zor. Hani ilk iki araba tamam kolay ama ondan sonrası sıkıntı aga. Gerçekten zor olacak. Şimdi ilk arabayı yüklerken size de göstereceğim. Çünkü sizler de öğrenmek isteyenler oluyor. Şimdi F11'e basıyoruz arkadaşlar. J'ye basıyoruz, tamam mı? Bak şu üstte kalem işareti. Kalem basıp arabayı tuttuğumuzda ve şöyle arabayı tam üstüne getirdiğimizde bu şekilde üstüne koyabiliyoruz aga. Bunu size de göstermek istiyordum. Çünkü yapmak isteyenler var biliyorum. Yorumlarda yazıyorlardı. Abi biz nasıl yaparız bunu diye. İlk arabayı göstereceğim. Diğerlerini göstermeyeceğim. Bilginiz olsun. Şöyle belli bir düzenek koyduğunuzda araba tam üstüne geldiğinde İçine geçiyorsunuz, yukarı kaldırıyorsunuz. J'de olduğunuz için araba düşmüyor. J'de yani pause modundan çıkarsanız araba düşer, bilginiz olsun. Bunu tam ortaya koymanız lazım ve tekerlekle içine geçirmesi lazım ufaktan ki kenetlesinler birbirine. Şimdi tekrar J'ye bastığımızda görüyorsunuz araba üstte kaldı aga. Bu ilk siftah böyle. Bak ilk araba burada. Onun motoru kapatıyoruz. Eski arabaya geçiyoruz. Yola devam ediyoruz. İlk arabayı yaptık aga. Bakalım. Siftah bizden. <laughs> Allah da ilk arabadan da bir şey olmaz yani. Transit alt üstü 2,5 ton ya. Abartmıyor musun? <laughs> Sanki biraz zorlandı gibi ya. Bir şey olmaz, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. İlk arabada bir şey olmaz abi. Bir araba ne? Transitsin lan sen. <laughs> Ya rahat rahat gidiyor ya. İki araba da sorun değil. Üçüncü araba biraz sıkıntı aga. Üçte zorlanacak ama. Harbi üçte zorlanacak. Üçüncü de öyle bir şey yaptık ki hani gittikçe boyu küçülüyor arabanın. Mesela bu uzun ve Allah, tampon gitti lan. Arabanın tamponu gitti. Vay arkadaş. İşte hiç oraya düşünmemiştim ben. Eyvah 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 eyvah. Dönerken dikkat etmemiz lazım. Araba normalden daha çok yüksek olduğu için devrilme riski normalden iki katı şu anda. <laughs> Ay ne güzel direksiyon topladı lan araba. Elimi avucum içinde ne güzel kaydı. Abi çok güzel bir sahne oldu ya. Vallahi efsane oldu lan. <laughs> Hoşuma gitti. Biraz sağ, arka teker biraz yamuldu. Aha sudan geçeceğiz. Abi dur, sakin. Sakin, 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 sakin. Geçersin lan transitsin. Ha, rahat geç. Of şu. Ya çok güzel bir sahne olmamış mı abi şu su olayı falan. Bu harita çok güzelmiş ya. Ben bunu kullanmıyordum bu harita. Bir kere kullandım bugüne kadar bu haritanın bu haliyle. Doğrusu bu halin değil de bu güncellenmiş bu halini kullanmıyordum ben ama az sonra göreceksiniz hangi haritayı kullandığımı. Hani bu bizim şey var. Komutanımız var. Aa, evi burada eskiden. Hay artık gelmiyor, komutanımızı özledik ya. <laughs> Komutanımızın evi vardı burada. Karlı map'ini kullanıyorduk ama bu hale değil. Bu kısım sonradan eklendi o haritaya. Bir de karşısız hali bu. Hadi bakayım, ikinci arabamız da burada. Bakın boyu biraz küçüldü bu sefer arabanın. En büyüğünü koymadım bu sefer. Biraz küçük. Oha oha oha. Ulan ne güzel esnedi lan orada, bir dakika. Oy ne güzel yapmışlar lan şuraya. Abi detayı kes. Lan durmuyor araba. Abi şu detayı keser misin? Bak şimdi bak izle. Şurada çukura giriyor, izle bak. Abi ne güzel esniyorsun sen öyle ya. Vallahi çok güzel esniyor ya. 10 numara esniyor. Şu ikinci arabayı da size koymaya göstereyim de bak. J'ye basıyoruz tekrar. J'ye bastığımızda pause modunu alıyor. Arabayı tutuyoruz. Kaldırıyoruz. Tamam mı? Tam üstüne denk getirmemiz lazım. Bak üstüne tam. Biraz öne bu sefer bak. Eğer hepsini arkaya koyarsak bu sefer bayıra falan gelirse araba arkaya doğru yatabilir. Bu yüzden biraz öne doğru bu sefer. Bir öne bir arkaya. Bunu da göstereceğim. Bundan sonrakileri göstermeyeceğim. Haberiniz olsun. Yapmak isteyenler ona göre yapabilir. Şöyle hop getir bakayım şöyle. Tam üstüne geldi mi? Bu teker burada. Bu teker burada. Dur bakayım. Oldu gibi ya. Bakayım. Oldu oldu. Tamam oldu. Eyvah. Transit çöktü. Aga harbi transit çöktü lan. Biraz ağır oldu ya. <laughs> Ne oldu lan transit? İşte boşver. Altı önemli. Galiba makas kırdık ya. <laughs> Aga. Gider mi? Gidecek gibi. İnşallah bugün kalkacak. Abi o direksiyon titreşmeye başladı. Hadi bakayım. Bir şey diyeyim mi? Aga bu bir sonraki arabada zor ya. Nasıl döneceğim onu düşünüyorum ben şu an. Şu an şurada virajlı bir yola gireceğim. Tamam mı? Bayağı virajlı bir yola gireceğim. Ve bayağı uzun bir yol gideceğim. <laughs> Yandım ben ya. Biraz erken sevindik galiba ya. <laughs> Bir tık üzüleceğiz. Bir tıkçık üzüleceğiz vallahi harbiden. Eyvah yatma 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 sakın yatma. Dur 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 dur. Çok sallanıyor araba. Eyvah beşik misin sen ya?
Agam sakin ol. Bak burada ne yapayım biliyor musun aslında bak. Farklı bir açıdan size göstereceğim. Şu açıdan izleteceğim size bak. Ben şu açıda duracağım. Arabayı aa bak böyle daha güzel olur. Dur yavaş. Bir durayım. Heh, dur sallantı biraz gitsin. Aa bak bu çok güzel bir açı oldu lan. Değil mi? Bak böyle yapayım ben. Keskin virajlarda böyle döneyim. De araba döner mi onu bilmiyorum. İnşallah yatırmayız arabayı. Yavaş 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 yavaş. Direksiyon nasıl titriyor. <laughs> Burada tek de dönemez aga bu. Şimdi ilk 3 hatta bayağı manevra almamız lazım da. Hadi hadi hadi. Tamam. Dur. Döndü mü? Dönüyor gibi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Döndü mü? Vallahi döndü ha. Harbi döndük lan. Vallahi rahat döndük ya. Bekledim. Eyvah ne rahat Fero. Ne rahatı. Yavaşla bir dur bakayım orada. He. Şöyle gel geri. Aynen devam. Burada vites 1'de fazla hızlı gitmememiz lazım. En hızlı yani en ufak bir hatamız arabanın yamulmasına kırılmasına neden olur. Bu yüzden bir tık sıkıntı aga. Birazcık sorun olabilir bize. <laughs> Yavaş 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 in aşağı. Dur yavaş yavaş. Ya çok korkunç değil mi? Şu anda var ya en ufak bir hatamız arabanın düşmesine sebep olabilir. Abim bu kadar zorlanacağım bilmiyordum ya. <laughs> Bir de bayağı uzun yol gideceğiz ya. Harbi uzun yol gideceğiz. O biraz beni gerdi ya. Ağaçlara da takılmaması lazım. Ağaçlara takılsak o da sıkıntı. Her zaman tam orta şeritte etmemiz lazım. Biraz hızlı gitsem devirir miyiz ya? Devirmeyiz be. Ha? Çok da yavaş gitmek istemiyorum. Zaten şurada bir bayır gelecek. O bayırda yavaş gidersek o da sıkıntı. Çıkmaz falan. Yanarız. Sakin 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 sakin. Fero. Eyvah ağaca çarptık işte. Ağaca çarparsak böyle olur. Hadi topladık mı? Oha. Hadi topla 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 topla. Helal olsun sana lan. Topladık. Eyvah zaten burası yamuk, bir de ağaca sürtersek bayağı sıkıntı. Abi o ağacı oraya eken çiftçiye selamım olsun. Hiç mi düşünmemiş burada 3 katlı araba geçer diye. Aa, vallahi kurtardık kurtardık kurtardık. İyisin Fero. Vallahi iyisin ha. Yapıyorsun bu sporu ha. Aslansın sen. Kaplansın sen. Yavaşla Fero. Yavaşla, gaza gelme Fero. Aa şu bayır nasıl çıkacak? Çıkar ya. Çıkmazsa L'miz var mı? Oha. Şanzımanı da attık. Çıkmazsa L'yi alacağız. Yalnız şanzımanı dağıttık galiba harbiden. Tak diye taktı. Lan parmağımı içine koymuşum. Bir anda bir tepki verecek. Parmağımı kıracak. Hadi Fero çıkarsın. Yaparsın, aslansın sen.
Bir şey yapayım size. Şöyle izleyeyim mi? Şuradan. Gelişini yavaş yavaş izleyek mi? İzleyebilir miyiz lan acaba? Devirmeyiz değil mi? Dur lan, sağa mı çekiyor araba? Toprağa girme. Keşke bunu yapmasaydım. Hadi. Aha istop ettirdim arabayı. Vallahi istop ettirdim. Eyvah. Kalkar mıyız? Kalkar gibi. Dur bakayım P'ler. Hadi. Hadi. Eyvah. İşte yaktık arabayı. Harbi yaktık arabayı. Harbi yaktık arabayı. Abo araba yandı. Lan şimdi kalktık kalktık. Kalkmazsa yandık. L'de kalkar. L'de kalkamayan araba yok zaten ya. Bu araba ekstra bir de L'de kalkar. <laughs> Devirme. Aynen böyle devam et. Daha fazla gaza basma. Araba yanıyor abi. Çıkan dumana bak. Motor sanki bir tık üzüldü ya bu duruma. <laughs> 3'te gider mi? Gider abi. 3'te her türlü gider. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musun? Yok, burada 3'e takarsak vites 3'te insek L'de inmemiz lazım. Frenlere güvenmiyorum. Kendi kendine motor freni yaparak inmesi lazım. Bayır ineceğiz. Bir de tehlikeli bir bayır. Bak burası zaten. Aslında dur ya. Ha, hey de yavaş yavaş insin aga. Kendi kendine insin aga. Fazla zorlamayalım. Yormayalım arabamızı ya da bassak lan. <laughs> Eğlenmeyek ma beyra. Eyvah fazla hızlandık. Tamam yavaşla. Şeye basmam lazım. Debriyaja çok az basmam lazım. Daha demin debriyajı yaktık çünkü. Baskı balata bir tık. Allah sallanma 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 sallanma. Ya bu ne sallı beşik misin sen abi ya? Abim sallanma fazla. He aynen böyle. Aynen böyle. Başka hangi kameralar var lan? Dur şu kamera. Oo, güzel kameraymış ha. Sakın lan, neredeyiz oğlum? Dur. Dön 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 dön. Aferin lan, durmadı lan. Vallahi bir an korktum duracak sandım da. Chat bir şey diyeceğim ya. Biz dördüncü arabayı nasıl koyacağız? <laughs> O bir tık zor olacak gibi ya. <laughs> Yavaşla. Dur burada bir durmam lazım. Araba burada çok esner yoksa. Düşürmemeye çalışıyorum yani, onu söyleyeyim yani harbiden. Arka tampon yere sürtmeye başladı aga. Bizim arkalar iyice yere bastı. Dördüncü arabamız ağır sayılmaz. Kasalı da o da ağır ya. Hadi bunlar 2 tonsa 3, 1 ton falan, 1,5 tondur öyle diyeyim sana. Bu 2,5 ton vardır bu büyükler de, o 1,5 ton falandır. Bu kadar büyük değil çünkü onun kasası var.
Onu da göstereyim lan, tamam, nasıl yükleneceğini göstereyim. Hadi bakayım. Baştan sona her şeyi göstereyim. Dursana lan. Abi arabanın frenleri gitmiş. Dur bakayım, araba durmadan şey yaparsak o da sıkıntı ha. Evet. Geldik buna. Gel bakayım aslan parçası. Seni de yükleyelim. Bundan sonra son bir araba kalıyor da. Onu nereye koyacağız onu bilmiyorum. Gittikçe küçülüyor bu arada arabalar. Hepsi eskiden hepsi eşit boy yapıyordum. Ama eşit boy yaptığım zaman hepsi sıkıntı yaşatıyordu bana, onu anladım ben. Çünkü sağ solu oha. Bunun boyutu olmadı ya. Niye bu kadar büyük ya? Dur bakayım. Bunu da biraz daha buraya. Bu da burada, bu da burada. Biraz yukarı kaldıracağız. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakayım. Tuttu mu? Tuttu. İşte bu. Da. Bu araba buradan kalkar mı? O biraz sıkıntı. Hadi kalktı diyelim, gider mi? O biraz sıkıntı. Çok zor ya. Şuna bak abi. <laughs> Absürt desen var. Her şey bu kanalda. Her şey yapıyoruz abi. <laughs> Bu nasıl bir ortam oldu ya. Gider mi? Gider inşallah. Hadi bakalım. Kalk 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 kalk. Hadi. Hadi aslanım biraz hızlan. Dur L'yi alalım biz bunu. L'yi alınca ön kaldırıyor zaten yani öyle böyle değil. Direkt torku iki katına çıkartıyor çünkü öyle bir şey. Bak L3'te bile kalkar orada ya. O kadar da değil dedi. Eyvah, araba gene yaptık. <laughs> Arkadan çıkan kıvılcıma bak. Arabayı biraz daha zorlasam yanacak zaten. Kendi kendine yanacak. Ben yakmayacağım. Kendi kendine yanacak araba. <laughs> L3 biraz zor olur gibi ya. Ulan buradan soldan mıydı sağdan mıydı ya? İnşallah sağdandır. Sağdan gideceğim. Sola dönmeye gözüm kesme. Eyvah. Sakın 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 sakın. Sakın. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Geliyorum hemen chat, hemen geliyorum. Evet dostlar, şimdi arabaları üst üste koydum ama hiçbir şekilde oyunu açmadım. Bakalım araba üstte duracaklar mı, devrilecekler mi, onu da sizle beraber test ediyorum. 3, 2, 1 başlattım. Düştüler mi? Düştüler mi? Yok, düşmedi. Tamam, düşmedi. Düşme, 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 düşme. Düş bakayım. İyi tamam, düzgün <laughs> biraz yamuk koymuşum ya. Bu teker çok öne gelmiş. Arkasına çıkmış. Abim inşallah ölmeyiz ya. Ölmez sağ kalsak şu bayırı çıkacağız. Hadi bakayım. İnşallah çıkarız. <laughs> Biraz şimdi 2 ile L2 ile kalkış yapayım da olmaz diye. Hadi bakayım.
Çıkar çıkar çıktı. Tamam, kalkış yaptık da çok yatıyor araba sağa ya. Çok sağa yatmasa iyi. İnşallah yatmaz. Bir daha devirirse zaten 3 araba devam ederiz. <laughs> Yapacak bir şey yok aga. Gitmiyorsa zorlamamak lazım. <laughs> Araba zaten yere battı ya. Bu kadar fazla yani bu arabanın da bu araba günah ön kaldıracak. Biraz da ağır olsa çok arkaya doğru yükletmişim. Ön teker boşta şu an. Hadi bakayım. Dönebilir mi? Dönüyor. Tamam, dönüyor. Hiçbir şekilde ani bir hareket yapmamam lazım. En ufak bir ani hareket arabaları tekrar devirebilir. En ufak bir ani harekette arabalar devrilir. Araba devrilse ne olur? Bir daha ben bir 10 dakikada uğraşırım. Üste koyana kadar canım çıktı ya. Ayarladım tek tek. Bir de şey yapmayı unuttum yanlışlıkla. Buraya da spam etmeyi unuttum. Shift R'ye bastım. Ta en başa gitti. Oradan buraya taşıdım. Üst üste koydum tek tek. Sonra denemeden açtım. <laughs> Neden öyle yaptım? Normal denerdim. Neden denemedim bilmiyorum. 3 ay olmuş çekmedi. O yüzden biraz heyecan yaptım galiba. Hadi bakayım. Dur sakin. Sakin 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 gidiyoruz. Aynen. Dur heyecan yapma Fero. Son araba şurada. Son arabaya kadar gideyim. Tamam bak helal. Bak. Hadi abi çok sallanıyorsun sen ya. Abi çok fazla bu en üstte koyduğumuz arabam sallıyor. Ne yapıyor bilmiyorum da. Bak buraya kadar gene iyi geldik ya. Bak burada bir sıkıntı yaşadık biz. Harbiden buraya kadar çok iyi geldik. Eyvah yatma. Bir dursam mı bir kere komple ya? Şu anda frene basarsam büyük ihtimal devrilir. O yüzden şöyle yavaş yavaş durmaya çalışacağım. Dur bakayım. Bir kere dursun komple. Hareket etmesi, savrulması gitsin. Durduk mu? Dur bir. Savrulma. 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 Tamam durdu gibi. Hadi bakayım. Ha. Burada L2 hatta L1'de gidelim. Oh fena motoru boğduk. <laughs> Tak etti tak motor çat etti. Şanzıman diş kırdı diş diş. Hissettim buradan var ya, buradan hissettim. Çat etti. <laughs> Hatta da bir tane video yaptım böyle uçan bir araba vardı. İşte onu burada yaptım bu haritada. Burada böyle geliyordu, buradan tık diye uçuyordu. Transport istiyordu böyle. Kim demiş araba uçamaz ya. Instagram'da paylaşmıştım galiba ya. Büyük ihtimal Instagram'da ve TikTok'ta paylaşmıştım. YouTube'da paylaştım mı hatırlamıyorum. Evet son arabamıza geldik dostlar. Son araba, eyvah bu ne? Yapma yapma yapma, devirme sakın. Burası bir tık zorlayacak gibi ya. Son arabada kasası olanı, kasasız transit. Bakalım ne yapacak kasasız transit. Yapma.
Arabayı stop etmiş haberim yok la benim. Hadi. Kasasız transitle şuraya döneyim. Az bayırı çıkayım, orada bırakayım yeter bana. Hadi dur dayı. Devrilecek ya. Devrilecek gibi hissediyorum, dur. Şuraya döneyim sonra mı alsam? Abi burası niye bu kadar dengesiz oldu bu arabaya burada ya? Dur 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 dur. Tam sola yat gelirken. Dur dayı. <laughs> Duruşa bak. Duruşa bak. Korkutuyor insanı ya. Niye korkutuyorsun lan insanı? Gel geri. Dur. Döndüreyim sonra yükleyeyim ya. Abi yok ya. 5. yüklediğim gibi düşecek gibi hissediyorum. Şuraya döndürüp öyle yükleyeyim diyecektim de. Hadi dur. Eyvah. Dur sakin. Sakin sakin. Sakin. Şuraya döneyim sonra yükleyeyim öyle gideyim. Devrilmezsen gideceğim. Devrilirsen gidemeyeceğim zaten. Tamam. Burada yükleyeceğim işte. Ya da döneyim. Tam döneyim bari öyle de yapayım. Hadi bakayım dur. Ya düşecek ya zaten. Sağa doğru çok esniyor araba. Dur bakayım. Durur mu düz? Düz dur lan dayıoğlu. Hadi lan. Son bir araba lan. Dur lan. Kirvem dur lan. <laughs> Bakalım bu ne yapacak. Abi bu çok zorlayacak ya. Bunu nasıl koyacağım lan ben bunu hiç düşünmedim ki. Bu çok önde durmuş şu. Biz bunu öne alsak. Bunu biraz öne alıp sağ alacağız. Tamam. Eyvah yamulttuk arabayı. Vallahi yamulttuk. Bu saatten sonra dikiş tutmaz Fero. Abi bu saatten sonra bu arabalar dikiş tutmaz. Hazır mıyız Fero? Ay Fero diyorum chat. Ya çarşıya gideriz ya kalırız. Hadi bakayım. Kaldık mı? Galiba kaldık. Başardık. Ulan şuraya kadar git yeter bak. İki tane direkt geçir sana çikolata alacağım. Hadi bakayım. Araba ön tekerlekler boşa düştü iyice. Dur hatta şöyle izleyeceğim ya. Devrilirse de böyle izlerken devrilsin ha. Gel bakayım dayı oğlu yavaştan gel orada. Yok be gider böyle. Oo daha ne olsun. Şuna baksana ne güzel geliyorlar. Asla parçaları be. Hatta dur daha güzel bir açıdan izleyeceğim bu sefer.
Hah. Araba sola çekiyor. <laughs> Düzelt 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 düzelt. Gidersin lan sen. Aslansın oğlum sen. Oğlum transit harbiden nasıl gidiyorsun lan sen? Senin <laughs> İşte takıldı mı takım abi, araba dönse gidecek de dönmüyor. İyi lan gitti. Dur. Açıyı değiştireyim hemen. Devam. Hadi bakayım. İyi iyi gidiyor. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Eyvah. Gitti. Ey o. Fero ne yaptın sen? O kadar hızlı girdin ki bu viraja. Sen burada öldün Fero, bak ben sana söyleyeyim. Sen burada kesin ölürsün. İnşallah ölmezsin de. Bak lan şu an daha rahat gidiyor. Eyvah, araba L'de istop ettirdin Fero. Araba L'de nasıl istop ettirirsin sen ya? Ulan sabahtan beri H'de gidiyorsun, L'de istop ettir. Abi araba gitmiyor artık. Ön tekerlekler iyice boşa düştü. Bak ön tekerlekler yok. Hepsi arkaya yük bindi ya. <laughs> Yük kaldıra kaldıra. Hadi bakayım aslanım. Yaparsın. Bir tane ağaca tak. Eyvah yapma yapma yapma. Şaka yaptım ya. Of of. Devrildi. Neyse dostlar burada bitirelim ya. Gitmez bu araba, bu kadar yeter. Evet dostlar, bir absürt deneyin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar. Bay bay. Hadi bakayım görüşürüz.